Aslında konuştuğumuz herkesin hikayesi çok etkiledi. Çünkü şimdi bir hayat yaşıyoruz. Herkesin bir mesleği var. Ama direkt veya dolaylı dünyayı, enerjiyi ve insanlığı bu kadar çok etkileyen, daha doğrusu direkt insanlığı, enerjiyi, doğayı bu kadar etkileyen mesleklerle bu kadar iç içe ve yüz yüze kalmamıştım hiç. Ve insanların yaptıkları işin sonuçlarının bu kadar farkında olması beni çok etkiledi. Yani madene inip madende bir ömrünü geçiren insanları evet uzaktan takip ediyoruz. Ama o madene inip o insanlarla beraber onların hayatlarını paylaşmak, onların sorunlarını paylaşmak, öğrenmek, birebir bunlara şahit olmak gerçekten çok çarpıcı. Çünkü herhangi birinin hayatı herhangi bir meslek gibi değil, gerçekten çok farklı. Aynı zamanda termik santralde çalışan bir insan, termik santralin gerçeği, o bölgede yaşayan insanlar, onların oradan hayatlarını nasıl etkilendiğini görmek. Dolayısıyla her gittiğim kişiyle, her konuştuğum kişiyle farklı bir şey yaşadım. Bazen insan, <clears throat> hepimiz yaşıyoruz bunu. Çevremizde olan olayları dert edebiliyoruz, kendi problemlerimizi dert edebiliyoruz ama başka insanlarla yüzleşince, onların hayat gerçeklerini görünce toplumun büyük bir kısmı için dert olan bazı şeylerin aslında o kadar da büyük sıkıntı olmadığını anlayabiliyor insan.